Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz Yaren'in kanalına.
Konuş artık.
Kameraya gülümse. Hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sevgilim maçımı yönetiyor, çekiyoruz. Rekabetçi gireceğim. Özkan ne yapmam gerektiğini, ne yapacağımı, hangi silahla oynayacağımı, nereden gideceğim hepsine o karar verecek. Bakmayın siz buna. Hepsine o karar verecek. Ben de onun kararlarına uyacağım. Çok gerginim ben bu arada. Ben hiç sevmem birinin bana ne yapmam gerektiğini söylemesini ama
Sen bilirsin, video çıkmaz, para kazanamaz.
deneyeceğiz, deneyeceğiz. Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Size sponsorumuzu tanıtmak için. VP'lerin fiyatları zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Hepsi indirimde. Hızlı ve güvenilir bir şekilde VP almak istiyorsanız siz de hesap.com.tr'ye girip buradan hesabınıza gönül rahatlığı VP'nizi çekebilirsiniz. Ayrıca sadece Valorant için değil, PUBG, LoL gibi oyunlar için de güvenilir ve hızlı bir şekilde UC, RP çekebilirsiniz. Ayrıca buradan çekilişler kısmında buradaki her yayıncının çekilişine katılabilir, kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Aşağıya ilgili sitenin linkini bırakıyorum. İncelemek isterseniz link aşağıda sabit.
Ben ne dersem onu yapacaksın. İtiraz edersen kalkar giderim aşağı. Gassal izlerim aşağıda.
Sunucu değiştireyim mi? TR açayım mı?
Bana ne, hiç fark etmez.
Şu cesarete bak Allah'ım yarabbim dedim ama.
Şimdi bak, kazanmanın birinci kuralı. Eğer iyi bir entry değilsen autofill oynayacaksın oyunu. Autofill nedir? Filleyeceksin. Yani ne demek? Sona kalanı alırsın. Takımda ne eksikse onu alırsın. Baktın adam entry aldı. Baktın adam smoke aldı. Baktın sentinel aldı. Sen de önce alırsın. Bu oyun mental oyunu. Mentalin patlıyorsa bu oyunu oynamayacaksın.
Benim patlıyor arkadaşım.
İşte oynamayacaksınız.
Ama oynuyorum arkadaşım. Ne oynamamı istersin? Ajanımı da sen seç.
Ajanını seçeyim, Vyse. Şaka şaka, hayır hayır, Vyse değil.
Ne kadar komik.
Deadlock oyna hadi.
Ölüm diye bir seçenek yok.
Şimdi diyecek ben Deadlock oynamak istiyordum, sen bana Killjoy oynattın.
Yok, ben bu arada hiç...
Tırıyorum.
Karşıda iki tane Sentinel var.
Yaptıkları...
Smoke'ları Harbor.
Neyse boş ver.
Entry'leri Reyna.
Önemi yok.
Bence basit bir maç dönecek.
Hangi sayıda geçeyim?
Hangi side'a geç? Sen A side'a geç sen.
Tamam. Full skin mi alayım, ghost mu alayım?
Full skill al. Şuraya koyuyorsun bir tane.
Buraya mı?
Aynen öyle. Diğerini de oraya koy.
Nasıl koyayım?
Koy oraya. A gelirse A'ya atacaksın wall'unu. Tamam mı?
Tamam.
Ses duyduğun gibi o merdiveni atacaksın.
Tamam.
Mid var.
Kapatayım mı bir de?
Kapat. Aynen. Yürü. Shift bas. Shift bas. Shift'le rotate at. Önüne çıkar. Solun.
Bir gölgele onu paramparça edeceğim.
Wall'unu double door'a kullanacaksın. Sürekli. Side'a trap atıp wall'unu double door'a kullanacaksın.
Tamam.
Allah'ım beni kör et, kör!
I'm gonna wall double door again.
I'm gonna. <laughs>
Keep going on.
Gövdesi bu tarafta da kalabilir.
Bariyer yerleştirildi.
Kırmasınlar diye. Oradan kırabilirler çünkü.
Tamam.
Sağ yakınında pusar.
Hepsini duyacağız.
Lol.
Biri git.
Smoke'un içinde vardır adam.
Helal. At oraya aynen bir tane dene. Traplerini burada bir tane de sol karşısına at.
Dinlemedeyim.
Heh, aynen öyle.
Ses sensörü aktif.
Gene wall çek.
Burada.
Headshot seviyesinde sık smoke. At şimdi smoke'un içine.
Kaçış yok.
Oturttum bu arada. Bak bak çıkarıyor. Arta bak sen. Double da gelir, art da gelir şu an. Bağlantı. Yürü bağlantıya yürü. Sağına bak. Ha, bağlantıya aldı. Çocuk sen A'ya git.
Abi ben anlamadım.
Ha, Killjoy orada. İkisi de orada büyük ihtimal. Helal bir tane daha.
Bir düşman kaldı.
Şimdi sen A'ya gitsen B'yi tutamayacaklar. Bak B'de şu an ikiniz okeysiniz. A tarafını 3 tutuyorlar. Tutmaları lazım.
Hareketleri kısıtlandı.
Operatör.
Operatör büyük ihtimal B'de. Adam gördüğün an at ultini. At. Çarptır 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 çarptır.
Spike ortada düştü. Sürüklenecekler.
Tık.
Hedefi çekiyorum.
Aldın. Bu kadar. Bu ultinin olayı map'te gördüğün an direkt patlatacaksın.
Geber.
Tereddütte kalırsan mis. Dönebilirler. Dön dön. Oo.
Sorun çözüldü.
Oo. Helal lan. Helal. Çocuk hep lurk'tedir bak. Solunda ya da sağında. Bir solunda ya da sağındadır. Smoke içine dikkat et. Çarptır sağ köşeye at.
Ayakta kalan son oyuncu.
Koşmana gerek yok kız. Duvardan çarptır gitsin. Operatör al. B'ye bakacaksın.
Operatör ne oynayamaz.
Double door'a trap at gel.
Dinlemedeyim.
Çabuk çabuk hadi. Ya da double door'a trap atma, normal peek at. Sollu sollu peek at. Shift at ama, tamam mı? Sakin, ses vermeden. Aç cross'unu, kal böyle. Bekle. Smoke'un düşmesini bekle. Sol dibiniz var. Helal. Sol dip var.
Düşman kalan son oyun.
Side. Helal.
Hoşça kal.
Şuraya at. Dur sakin ol. Bak dur bir dakika, döndürme. Şuraya şuraya. Heh, heh.
Buraya mı?
Sola bakma, sağa bak. Yürü yürü, sağa yürü.
<laughs> Yürüyeyim mi?
Yürü. Heh, yürü. Bekle. Sağla, biraz daha sağla.
Son 30 saniye.
Bekle. Sağla yürü. Sağa.
Son 10 saniye. Bir düşman kaldı.
Ona da vursan. Şimdi adamlara bir şey yazacağız. Ver bakalım hemen klavyeyi.
Ulan amına kodum seni.
Çık City'ye. Tara.
Sensöre takıldı.
Tara, dene dene. Bu kadar bu kadar deneyeceksin.
Hepsini duyacağım.
Gekko main de. Bunu unutma. Yarıla yarıla yarıla. Enter.
Ghost mu alayım? Full skill mi alayım?
Ghost al.
Tamam.
Zaten bu takım bir yere girecek gibi değil. Sen bombayı bırak.
Nereye oynayacağız ki acaba?
Omuna momuna at. Fade'e meyde. Sen mid oyna. Double door'da shift oyna, tamam mı?
Dinlemedeyim.
Bekle. Sollu yanaş, hem art hem double door push'a bak, anladın mı? Heh. Yürü ufaktan, hareket etme, sakin. Tamam. Çok iyi.
Hedef düştü.
Onu da vursan çok iyi olabilirdi.
Elim buz gibi oldu. <laughs> Soğuktan.
Oha.
Valorant oynarken elim böyle buz gibi oluyor işte benim.
Niye stres yapıyorum be? Sen bu oyunu oynama ya. Boş ver aşkım. Yok, hikayeli oyunlar oyna. Kapat bu oyunu.
Tamam.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Mesela şimdi enayi buldum adamı.
Aa, solda adam.
Garibanın yüzü gülür mü amına?
Smoke'un içine C'ni fırlat.
Kaçış yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Hedef etkisiz.
Enti. Ya sol dibinde ya aşağıda. Aha iki. Ah be, ikisi de oradaymış ya. Reyna da midden yürümüş.
Reyna da orada.
Bir düşman kaldı.
Art oynayacağım.
Arkası dönük adam görünce böyle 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 oluyorum.
Gelin. Belanızı bulayım. Helal. Helal. Nice.
Bugün
Bu sefer trap'i şu sol duvara at. Zaten buradan dolanacak mal yoktur. Bak şu duvar var ya. Heh, burasına at. Sen yine mid'e çıkıyorsun. Arta bakıyorsun. Oraya wall at. At wall'unu.
bariyer yerleştirildi.
Double door.
Ya bak köre sıkıyorum, kırılmıyor kör ya.
Bir tane ama çok az sıktın. Bir tane falan sıktın ki köre. Geliyor mu Ace? Yalnız bu eli alırsanız maçı çevirdiniz.
Chamber bunu vurur ama.
Chamber'ın canı azmış. Shift oyna.
Madem oynamak
Bekle. Bekle. Biraz daha bekle. Peek atsın. Sol tuşuna bak. Çok iyi.
Peki.
Al wall'unu.
Sonlarına sürüklenecekler.
At ultini.
Hedefi çekiyorum.
Çok iyi. Aldım birini.
Ne görecek? Bariyer yerleştirildi.
Çok iyi attım wall'unu. Helal.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Üçü gitti.
Yarı. Alsınlar artık bu round'u. Sen daha ne yapasın ya?
Helal.
Sen daha ne yapasın bu round'da?
Değil mi?
Oraya wall atıyor. Oradan adamı çekiyor. Onu vuruyor falan.
<laughs>
<laughs> Çok iyisin. Döndün. Süpersin be balım be. Sağına dikkat et. Tam sağına. Oraya pusar.
Lan göz göze geldik bir
Şimdi
Evet.
de.
Çünkü dümenden baktın. Ciddi bakma. Böyle bir bakayım devam edeyim yoluma baktın.
Dolu şöyle mi atayım?
orada.
Yok o kadar değil bak. Şu kesişim
Şuraya mı?
Orada.
var ya. Aynen öyle o tarz at. Shift'le peekleyeceksin yürü.
Bariyer yerleştirildi.
Biraz diye atacaktın değil mi? Neyse tamam devam. Oha.
Biri daha.
Bakar. Kanka. Kaç. Çok iyisin be. Let's go hadi. Aldınız bir tur daha bitti. Hadi.
Buna?
Hareketleri kısıtlandı.
Kur bombayı sen. Çok iyi.
Ne görecekler?
Gördüm birini zaten.
Neredesin? Spike kuruldu.
Çık vur flower'ı.
Bir düşman kaldı.
Yapayım.
Aşkım çok güzel kol vardı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Koçluk parasını alayım.
Tamam. Verdim.
Üstünü vereyim.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız yoruma belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.